Secde Suresi 32. Sure 30 ayet Mekke'de. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. Bu kitabın alemlerin Tanrısından indirilmiş olduğuna hiç şüphe yoktur. Onu yalan mı attı diyorlar. Hayır, o senden önce kendilerine hiçbir kocunduran gelmemiş olan bir ulusu kocundurmak için Tanrı'nın katından gelen bir haktır. Ola ki doğru yolu bulurlar. Allah gökleri, yeri, ikisinin arasında olanı 6 günde yarattı. Sonra arşta hüküm eyledi. Ondan başka size ne bir dost vardır ne bir kollayan. Öğüt almaz mısınız? Gökten yere kadar o yürütür işleri. Sizin sayışınızca 1000 yıl tutan bir günde her iş gene ona varır. Hem göze görüneni hem de görünmeyeni bilen odur. Hem emredir hem de yarlıgayıcı. Yarattığı her şeyi güzel yaratır. İnsanı da yaratmaya balçıktan başlamıştır. Sonra onun neslini hor bir sudan yarattı. Sonra da düzeyleyip ona kendi ruhundan üflemiştir de sizlere kulak verdi, göz verdi, yürek verdi. Azdır şükredeniniz. Dediler ki toprakta kaybolup yeniden mi diriliriz? Hayır, onlar Tanrı'ya kavuşmayı tanımıyorlar. Diyesin ki ölüm perisi canınızı alacak. Hepiniz de bize döneceksiniz. Sen günahlı olanların Tanrımız gördük işittik, bizi geri gönder, yararlı iş görelim, yakından inanalım diye Tanrı katında boyunların büktüklerin bir görsen. Eğer biz isteseydik herkesi doğru yola iletirdik. Ancak benden bir söz çıktı. İnin, cinin hepsinden cehennemi doldururuz. Bugüne kavuşmayı unutmanın cezasını tadınız. Biz de sizi unuttuk. Yaptığınız iş yüzünden tadasınız sonsuz olan azabı. Ancak bizim ayetlerimiz anıldığı zaman secde edip kapananlar, Tanrı'yı överek tesbih edenler, kasalmayanlar inan ederler. Tenleri döşeklerden ırak bulunur. Korkarak, umunarak Tanrı'yı çağırırlar. Verdiğimiz azıktan yedirirler. Yaptıkları işe ödül olarak onlar için saklanmış bulunan göz aydınlığın kimse bilemez. İnanmış bulunanla inanmayan bir midir? Bir düzeyde olamazlar. İnan edip yararlı iş görenlere gelince Yaptıkları iş yüzünden onlar için barınılmak üzere cennetler konak verilecektir. Buyruğumu tutmayan kimselerin durakları ateştir. Çıkmak istedikçe oradan onlar oraya geri döndürülürler. Yalanlamış olduğunuz ateşin azabını tadınız denilecektir. Büyük azaptan önce yakın olan azabı da onlara tattırırız. Ola ki onlar döne. Tanrı'nın ayetleri söylendiğinde yüz çeviren kimselerden daha zalim kim olur? Evet, günahlılardan öcümüzü alırız. Biz Musa'ya kitap verdik. Ona kavuşmakta şüphe eyleme. Biz onu İsrail oğullarına kılavuz kıldık. Sabrettikleri, bizim ayetlerimize inandıkları çağda biz onları bizim emrimizle doğru yol gösteren öncüler kıldık. Ayrıştıkları şeyi kıyamet günü Tanrın ayırt eder aralarında. Onları doğru yola iletmedi mi? Onlardan önce nice nice kurunları yok ettik. Geziyorlar bunlar onların duraklarında. Bunda belgeler vardır, yoksa işitmezler mi? Onlar görmüyorlar mı? Biz otsuz bir yere yağmur gönderip ekin bitiririz. Hem yılkıları hem de kendileri ondan yiyorlar, görmüyorlar mı? Eğer siz gerçekseniz bu fetih ne zaman demektedirler. Diyesin ki fetih günü kafirlere inanları fayda vermez. Bakılmazlar da. Sen onlardan yüz çevirip gözetle. Onlar da gözetliyorlar. Sadakallahül azim.